Böyle buyurun Sayın Genel.
İlker. İlker bu tarafa gel şöyle.
Şöyle efendim. Arkadaşlar şöyle döner misiniz arkadaşlar?
Çok aman abi çok özür dilerim. Şey çok da kapatmayın İlker.
Biz geri çıkalım.
Şöyle hafif gel biraz kaysana.
Tamam mı? Herkes hazır mı?
Bir saniye bir fotoğraf alalım bir saniye.
Efendim?
Hazır mıyız arkadaşlar?
Seseyim az.
Hazırız, buyurun.
Efendim Ahmet Türk, sıcak gelişme, Ahmet Türk tutuklama istemiyle mahkemeye sevk edildi.
Evet.
Öncelikle bu kararla ilgili sizin düşünceniz ve e, az önce de siz yanındaydınız. Morali nasıl, neler konuştunuz?
Evet. Ee, <clears throat> değerli arkadaşlarım, <clears throat> bugün bir e, <clears throat> dostluk e, görevini, bir e, e, nezaket ziyaretini e, gerçekleştirmek üzere e, Mardin'e geldik. Ailesiyle <clears throat> e, görüştük. Ailesine geçmiş olsun dileklerimizi e, ilettik. E, ayrıca <clears throat> yetkililerle, hem adli hem e, idari yetkililerle e, kapsamlı e, değerlendirmeler yaptık. Tabii bizim işimiz e, hukuk sürecine müdahale etmek olamaz. Adli süreç, hukuk süreci kendi kuralları içinde e, işleyecektir, işliyor. E, <clears throat> olay tabii sadece bir e, <clears throat> e, adli e, konu olmanın ötesinde ülkenin çok temel bir e, e, sorunuyla da doğrudan bağlantılıdır. E, olayın içinde e, <clears throat> e, toplumumuzun dikkatle izlediği e, pek çok yön vardır. E, biz de bu konuda e, gerekli açıklamaları dinledik, bilgiler aldık. E, bizim insani dayanışma ve görev e, yaklaşımımızın dışında Türkiye'nin geldiğimiz noktada <clears throat> maruz kaldığı çok ciddi tehditler ve tehlikelerle ilgili e, değerlendirmelerimizi de e, herkesle paylaşma e, imkanımız oldu yetkililerle. E, yani yararlı görüşmeler yaptığımızı söyleyebilirim. Kamuoyumuzun dikkatini ben e, <clears throat> terör konusunun Artık bir e, tıkanma noktasına geldiğinin e, herkes tarafından e, anlaşılması e, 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 ihtiyacını ben hissediyorum. E, terör artık doğal limitine gelmiştir. Terörün bundan sonra gideceği hiçbir yer yoktur. Yeterince e, acıyı, ızdırabı topluma yaşatmıştır. E, bundan sonraki her e, terör adımının e, o terörü belli bir siyasi bekleyişle gerçekleştirenler başta olmak üzere e, toplumun her kesimine, bu bölgede yaşayan insanlara, bütün ülkeye çok ciddi zararlar vereceği artık net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Bir an önce e, herkesin aklını başına almasına ihtiyaç vardır. E, terörle bir yere varmak mümkün değildir. Ve e, terörün <clears throat> masum insanları kurban etmesine, e, terörle bağlantısı olan olmayan insanları kendi çekim alanının içine almasına izin vermemek lazımdır. Terörü tecrit etmek lazımdır. Terörü sınırlamasını bilmek lazımdır. E, terörün <clears throat> kendi doğal alanı dışında e, bir e, kapsam genişlemesine, yönelmesine e, izin vermemek lazımdır. Bu konuda <clears throat> toplumumuzda bir genel duyarlılığın ortaya çıktığını görüyorum. Ülkemiz son dönemde <clears throat> çok büyük, çok aşırı, dünyanın diğer ülkelerinde görülenin de belki ötesinde bir büyük şiddet saldırısına maruz kaldı. Özellikle bu bölge üç yüz bin kadar insanın göç etmek zorunda kaldığı bir ortam yaşadı. Ve yüzlerce, binlerce insan kaybedildi. Toplum, hayat durdu ve artık doğal bir yaşam bu bölgenin yer yer belli bölgelerinde aylarca sürdürülemez hale geldi. Büyük acılar yaşandı, yaşanmaya da devam ediyor. Şimdi böyle bir <clears throat> acıyı yaşamış, böyle bir travmaya maruz kalmış bir e, toplumun şiddet konusunu yeniden değerlendirmesinin kaçınılmaz olduğu kanısındayım. Yani bu tablonun temel nedeni burada şiddet tatbik edilmesidir. Şiddetle belli bir siyasi amaca ulaşmak istenmesidir. E, bu mücadele ne sonuç vermiştir? Şiddete doğrudan maruz kalan insanları perişan etmiştir. Ölümler, can kayıpları, büyük acılar, ekonomik kayıplar, insani kayıplar ve bu bölgede hayatın sürdürülemez olması. Yani bu deneyi yaşadıktan sonra artık inanıyorum ki bu bölgede yaşayan bütün insanlarımızın şiddeti bir politika olarak ortaya koyanlar karşısında Giderek net bir tavır almasına ihtiyaç var. Yani şiddet <clears throat> hukukun düşmanıdır. Terör hukukun düşmanıdır. Terör demokrasinin düşmanıdır. İnsan haklarının düşmanıdır. Şiddet, terör kimliğin düşmanıdır, kültürün düşmanıdır. Bunu bu bölge yaşadı. En iyi bilen bilmesi gereken bölge burasıdır. Şimdi artık bizim şiddeti bir yandan etkisiz kılmanın yolunu bulmamız lazım. Bir yandan da <clears throat> şiddete maruz kalan insanların dünyaya bakışını, şiddet politikasını sahiplenenlere bakışını yeniden düzenlemesini sağlamak lazım. Yani inanıyorum bu yaşanan olaylar olumlu gelişmelere de yol açacaktır. Bu yaşanan olaylar ortaya koyduğu bence iki temel ve önemli gerçek var. Bunlardan birisi şiddetle bir yere gitmenin mümkün olmadığı ortaya çıkmıştır. Bu kadar acı yaşanmıştır. Bu kadar kayıp verilmiştir. Günde onun üzerinde insanları kaybettiğimiz dönemleri yaşadık. Ama şiddete teslim olmama iradesi, şiddeti etkisiz kılma iradesi en küçük bir gerileme yaşamadan bütün ülkede ayakta kaldı. Şiddete boyun eğmeme konusunda mutlak bir anlayışın Türkiye'ye egemen olduğunu memnuniyetle görüyoruz. Türkiye şiddete boyun eğmedi, eğmeyecek. Eğdirilemez. Öte yandan bir şey ortaya çıktı. Şiddetin <clears throat> acısını çeken toplum kesimleri, özellikle bu bölgede yaşayan insanlar, e, sanıyorum ki e, yeni bir durum değerlendirmesi yapmaya başladılar ve e, şiddet politikasının sahiplerine yönelik değerlendirmelerini gözden geçirdiler. O nedenle ben <clears throat> bugüne kadar şiddetle belli bir noktaya, terörle belli bir noktaya gelmeye çalışan kesime bunun çıkmaz bir yol olduğunu e, anlama çağrısı yapıyor. Artık bu yolla bir yere gidilemez. Buna bir son vermek lazımdır. Buna son vermek onların kendilerine ve topluma karşı temel sorumluluklarıdır, görevleridir. Umarım önümüzdeki dönemde bir an önce böyle bir anlayış ortaya çıkar. Dünya şartları değişmiştir. Bölgede yaşanan gerçekler ortadadır. Anlamsız bir e, e, toplumsal intihar e, ötesinde bir anlam taşımaz hale gelmiştir şiddet ve terör. Bir toplu intihardır artık. Hem kendileri için hem hedef seçtikleri için. Bununla bir yere varılmaz. Bunu bırakalım artık. Bunu bırakalım ve tekrar demokratik siyasete, doğal siyasi yaşamın gereklerine bir an önce ulaşalım. Bu bölgedeki bu